Ya Zero Cola'nın tadını beğenmiyorum kanka.
Ne kadar kola içiyorsun?
Günde bir litre falan.
Günde altı yüz kalori eder bu.
Ya,
Bomboş yani, sana hiçbir şey katmayan altı yüz kalori.
ya hadi o neyse de haftada beş gün spora gitmek ne yani? Benim öyle bir vaktim yok senin gibi.
Salon yedide açılıyor. İş öncesi gidebiliriz istersen.
Servis sekizde alıyor zaten. Ha, ne diyorsun?
Parklar yedi yirmi dört açık. Orada erken çalışabiliriz.
Ya sabah zaten benim hiç enerjim olmuyor ki yani. Geç.
Akşam yapalım, ona kadar açık salon.
Eve yedi de giriyorum yani o saatten sonra. Ya yorgun oluyor insan yani.
Spora başlasan yorgunluğun da azalacak aslında da.
Ya spor kıyafetim yok bir defa zaten şey ol...
Bir eşortman bir tişört bir ayarlarız onu hemen.
Bir de bir de protein tozu falan diyorsun. Çok ben sevmiyorum. Çok yapay şeyler onlar.
Zorunlu değilsin de zaten sadece peynir altı suyunun konsantre hali.
Abi bir de tavukta da hormon mormon diyorlar abi yani.
Hindi var, daha iyi, onu yeriz.
Abi tamam anladık. Yapmak istemiyormuşum demek ki. Niye zorluyorsun? Sağlıklı olmak istemiyormuşum. Tembel ve rezil bir insanmışım. Götümü kaldıramıyormuşum. Duyduk, iyi mi oldu şimdi böyle? Yalan da söyledim zaten. İş yerim beş dakika uzaklıkta, yürüyerek gidiyorum sabahları.
Ama bak sabah yürüyebiliyorsan bu bayağı iyi aslında.
Ya inadına scooter mı alayım? Ne istiyorsun sen ya?
Sağlıklı olmanı istiyorum.
Ya sağlıklı olsam ne olacak? Benim sağlığımın sana ne faydası var ki?
Benim en yakın dostumsun. Beraber güzel yaşlanabilmek istiyorum seninle. Beraber gezip görebilmek, beraber anılar biriktirebilmek istiyorum. Sana mangalda pişirdiğim etten kolesterolün yüksek diye verememek istemiyorum. İlaçlarla yaşadığını görmek istemiyorum ben. Erken yaşta girdiğin toprağı ziyaret ettiğimde arkandan ağlamak istemiyorum ben.
Ay. Yaz orospu çocuğu. Hangi salonu yazacaksan yaz. Ay.